Önemli bir şey açıklamak için geldim buraya.
Sabahın altısında ne açıklayacaksın acaba? Daha dün sevgili olduk. Ayrılmak istiyorsan mesaj da atabilirdin.
Ben değil de belki sen ayrılmak isteyebilirsin.
O neden?
Birkaç saat sonra ameliyat olacağım.
Ne ameliyatı?
Yani kritik değil ama meme implantı.
Ha. Ha. <laughs> Güzel.
Gözlerinin içi parladı ama dükkan bir süre kapalı kalacak.
Dükkan? Ha. Ne kadar bir süre?
Yaraların iyileşmesi, silikonun oturması falan bir ayı bulur.
E iyi canım, ondan bir şey olmaz.
Ama ben pimpirikli bir insanım, minimum 6 ay diyorum.
Ne? O zamana kim öle kim kala be? Sıfırdan mı çıkaracaklar bunları?
Dünya para verdim, riske atamam. Dürüstçe söylüyorum ben sana.
Yani açık iletişimin için teşekkürler de. 6 ayda çok dedin be.
Ben sabredemem, ayrılmak istiyorum dersen de bir şey demem. Karar senin.
Ne kadar büyüyecekler?